Oha arkadaşlar bakın şimdi ne olacak? Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın adam şu an FNAF'ın olduğu yere geldi. Ne oluyor lan? Abi ne oluyor? Ne oluyor abi? Arkadaşlar ne oluyor? Ha? Bir ses mi geldi abi ya? Sanki bir ses geldi gibi. Durun bir dakika. Lan! FNAF! Bakın FNAF şu an önünde. Abi yardım edin arkadaşlar, yardım edin. FNAF şu an önünde. Bakın arkadaşlar FNAF şu an önünde. Yardım edin arkadaşlar, yardım edin. Abi yardım edin arkadaşlar, yardım edin. Yardım edin. Herkese merhabalar, Serdar Oktay arkadaşlar bugün sizlerle beraber bu videoda arkadaşlar manyak bir video çekiyoruz. Evet arkadaşlar bugün sizlerle deli bir video çekeceğiz. Bugün sizlerle herkesin yakından tanıdığı ve sinemalara geldiği filmi izleyenlerin tanıdığı korku bir film Robotlar. Ne demek istediğimi anladınız. Tabii ki de FNAF. Evet bugün sizlerle FNAF seyredeceğiz. Ve bakalım videoda neler olacak sizlerle göreceğiz. Bu arada bana abone olmayı ve like atmayı bilmeyi unutmayın. Şimdi arkadaşlar videomuza geçelim. Bu arada videoya çok abone like gelirse sizlerle FNAF'ın olduğu yere de gideriz. Hatta FNAF'ın filminin içine bile gireriz. Tabii o kadar da değil. Onu da yaparım belki, bilmiyorum. Neyse şimdi videomuza geçelim. Abone olanlar abone olsun, like atanlar like atsın. Bak bakıyorum. Abone oldunuz mu? Peki o zaman videomuza devam edebiliriz. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi videomuza başladık şu an arkadaşlar. Başladı şu an film. Evet. Şu an gördüğünüz gibi filmi izliyoruz. Abi FNAF mıydı o? Biraz şey yapacağım. Durun bir dakika. Parlaklığı. Heh. Ya abi ya bir tane iyi kamera almam lazım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi filmi açtım şu an. Evet arkadaşlar. Freddy serisi. Yani Freddy'nin serisi. Evet. Bölüm 1. Arkadaşlar sizlerle yakında Freddy'nin bütün bölümlerini izleyeceğiz. Hatta bakın hepsi. Bölüm 2 var. Bölüm 3'ler var. Sizlerle ikinci bölümü yakında seyredeceğiz arkadaşlar. Yani sizlerle seri seri gideceğiz. Evet şu an böyle garip bir yerle karşılaştık. Lan, bakın bakın o tavşan. Bakın tavşan o. Poppy Playtime'daki tavşan değil mi o? Neyse arkadaşlar ben konuşmayacağım. Siz bakın ben konuşunca dikkatiniz dağılıyor biliyorum.
Yeah, I read you. Good. You're in the main hallway. When you run, you secure the room and secure and copy all the data from it.
The time to get all of this. I got it.
Yeah. Sorry, it's just really important.
I'll get it done. Just keep the
Abi reklam çıktı ya. Durun da. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an açılıyor. Evet abi, bakın böyle kamera var karşıda. Böyle kameradan görüyoruz.
Yeah, I see it.
Yo, Rich, I got eyes on the corridor.
Wait, I think I saw something on your right, like an old animatronic. Go check it out.
Yeah, that looks up more like way out of reach for
Şarj kaç bakalım.
That's a big fence line.
Ha, tamam neyse biz videoyu yetiştiririz.
I can help you get to that corridor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın adam şey yani.
Roger.
Arkadaşlar bir ses mi geldi? Sanki bir ses geldi gibi. Bakın şu kapıdan bir ses geldi.
No. You data card.
Arkadaşlar biliyorum beni göremiyorsunuz çünkü parlaklığı düşürdüm.
The old security guard Maybe this is some way to shed some light on what happened to those children 28 years ago.
Televizyon daha net görün diye. Birazdan parlaklığı açacağım video bitince. İnşallah Freddy FNAF benim evime gelmiyordur.
Richard, one of the pipes is leaking gas. Well, I thought this place was abandoned for 2 decades. What's up with this?
I don't know. I got a bad feeling this might be a setup.
Evet abi bakın gördüğünüz gibi.
Like someone didn't want anybody to get here before the building gets demolished.
Sesini biraz açacağım.
Maybe flames. What a relief. Okay, I'm in the security room.
Arkadaşlar bu ne, bilgisayar mı?
Guys.
Bilgisayara mı bakacaklar?
Richard, there's a message on the monitor. What am I supposed to do with it? Richard? Richard. What am I supposed to do now?
Ne oluyor lan? Ha şey, televizyon ekranı gitti sanki yarabbim ya.
Bitch. God damn it.
What happened?
Oh, finally came back. Look for yourself. I don't know what happened. I pushed the button, then a spark, smoke came out.
Why'd you touch something without telling me?
Hey, don't you yell at me. You're the one who went silent and didn't respond. What was I supposed to do? Just stay here and wait?
Arkadaşlar sanki biri bu adamı
Well,
All right, forget it.
izliyor gibi. Bakın camdan öyle biliyor.
Behind you. There should be a control panel. You see it?
yeah, I see it.
Okay, hit the green button. That should open the door to the next corridor.
Ne yapacak?
All right, I'm going to stay in contact.
Abi bakın kapı açıldı şu an.
I don't want you to go silent again.
İnşallah adam ölmez. Abi bakın bu şey tavşan Freddy. Bakın tavşan Freddy bu. Bu tavşan Freddy. Bakın arkadaşlar şu tavşan Freddy. Bu tavşan Freddy. Abi hayır hayır, dokunma dokunma, yiyecek seni.
Oh, finally. You have to chill.
Arkadaşlar bu canlanacak bence ya. Ben öyle biliyorum. İnşallah adam ölmez ya. Adam ölmese onun için şeydir. Bakalım şarj kaç? Tamam. Arkadaşlar şarja bakıyorum. Affedersiniz. Orada arkadaşlar abone olun ve like atın. Bunun devamı gelecek. Şu an bölüm 2'yi de izleyeceğiz yakında. Bölüm 2'yi de izleyeceğiz. Yani bunun devamları gelecek. Sizlerle yakında Freddy FNAF'ın devamını getireceğiz. Lan! Kapı kapandı. Bakın kapı kapandı. Abi kim kapattı? Arkadaşlar kim kapıyı kapattı? Abi kim kapattı ya kapıyı? Korkuyorum iyice. Abi reklam çıktı ya. Evet abi şu an devam ediyoruz. Ne oluyor lan? Arkadaşlar bir şeyler olacak önce bu adama.
Richard, you seen this? Richard? And what do we have here?
Oo, bakın. Bakın Freddy'nin arkadaşları. Bakın Freddy'nin arkadaşları bunlar. Bakın lan Freddy'nin arkadaşları. Ne oluyor arkadaşlar? Bir şeyler olacak. Abi ne oluyor ya? Garip garip şeyler oluyor. Bu kim? Bu kim arkadaşlar? Bunlar kim? Siz biliyor musunuz? Adlarını yorumlara yazın. Bunlar ne? Bunlar Freddy ile... Bunlar Freddy'nin iksirleri mi ne? Hayır hayır alma alma. Arkadaşlar bakın alacak, ne yapacak acaba? Kıracak mı? Kırmaz inşallah. Kırdı ya salak. Kırdı.
Arkadaşlar bakın kırdı iksiri manyak. Şimdi bir şeyler olacak. Ne yapıyor ona? Ha, onları canlandırıyor. Bakın demiştim iksiri var diye. Onu satayım abi. Kaç kaç. Abi kaçsın. Arkadaşlar kaçsın hemen kaçsın. Abi bakın kaçsın hemen kaçsın. Kaç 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 lan. Hadi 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 hadi. Bakın arkadaşlar ona bir şey yaptı. Ona serum verdi. Şarj kaç? Tamam. Bakın arkadaşlar bu kötü mü yoksa iyi mi? Bence iyi gibi gözüküyor. Hayır kıracak. Arkadaşlar bakın kıracak onu. Bakın kıracak iksiri canlandıracak onları. Arkadaşlar bakın kıracak hepsini. Bakın kırdı hepsini. Şimdi hepsi canlanacak. Hayır hayır abi hayır. Abi ya. Freddy nerede? Freddy. Freddy gözükmedi. Ben Freddy'yi merak ediyorum. Yoksa bu Freddy burada yok mu? Abi ya bu da canlandı. Bakın. Ay bu da canlandı. Evet arkadaşlar yakında ikinci bölüm sizlerle izleyeceğiz. Ne oluyor lan? Aa bitti sandım, hala devam ediyor. Arkadaşlar Freddy nerede ya? Freddy de ortaya çıkar yakında değil mi? Bakın bölüm 2 de var. Yakında bölüm 2'yi de seyredeceğiz. Yani toplam 3 bölüm.
It's time. These people will understand how helpless they are.
Abi tüylerim diken diken oldu ya. Bunlar iyi mi kötü mü şimdi bir şey anlamadım.
I'll show them.
Bak arkadaşlar bakın Freddy, bakın Freddy, bakın Freddy bu. Freddy de burada olması gerek.
Bölüm 2'yi seyredelim mi? Diyecektim ama. Şu parlaklığı açayım iyice görün. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay. Evet arkadaşlar, şu an görüşmek üzere. Bay bay. Sizleri çok seviyorum. Unutmayın. Evet arkadaşlar, yakında sizlerle arkadaşlar bölüm 2'yi, bölüm 3'ü seyredeceğiz. Yani yakında sizlerle devam edeceğiz bu seriye. O yüzden arkadaşlar bu seriye devam etmek için bana abone olun. Ve like atın, ben bu seriye devam edeyim. O yüzden arkadaşlar sizi çok seviyorum. Unutmayın. Hepinize öpücük atıyorum. Evet. Şimdi görüşürüz. Bay bay. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın Serdar Oktay'la. Size çok seviyorum. Sizi çok seviyorum. Bunları unutmayın. Abi Freddy nerede ya? Freddy gelmedi mi? Bilmiyorum. Neyse arkadaşlar. Şimdi görüşürüz. Bay bay. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Hepinize bay bay.